Hani bırakmıştın Arch? Ben Arch'ı bıraktım videosunu çekeli ne kadar oldu merak ettim. Bir dakika. Yusuf İpek Arch'ı. <laughs> Bakalım ne kadar olmuş? 5 ay. Vay be, 5 ay mı dayandık? <laughs> 5 ay dayandık. Ya Arch'ı bıraktım. Bunu bültende yazdım. <laughs> Gidin bülteni okuyun. <laughs> Her seferinde kendimi açıklamak istemiyorum. Ya şöyle şaka maka bülten fazla bülten dedim herhalde. OpenSUSE'de bir şey yaşadım. Tam olarak ne yaşadığımı hatırlamıyorum. Sinirlendim. Akşam işlerimi de bitirmiştim. Vaktim de vardı. Dedim ki ben başka dağıtıma geçeceğim. Yani bu vakti başka zaman bulamam. Şu an 2 dakika hemen geçiş işlemlerini yapayım. Önümde birkaç saat boşluğum var. Yapayım diye düşündüm. Sonra bakıyorum neye geçeyim. Vanilla OS'e geçecektim. Onda belli sıkıntılar yaşamıştık ya distro incelemesinde. Dedim ki Vanilla OS'i boş ver. Blend OS yazmıştı birisi geçen. Muhammed'ti galiba. Blend OS'e geçeyim. Sonra baktım Blend OS daha yeni çıkmış abi. Çıkalı bir ay iki ay mı ne olmuş yani, arka planda bir tane 13 yaşında bir çocuk var sadece. Ki bu arada gerçekten şahane iş yapıyor. Ben 13 yaşında o çocuğun sahip olduğu bilgilere sahip değildim. Hani şey küçümsemek için demiyorum ama ben günlük kullanımıma o distroyu kullanmak istemem yani. Bir kişi arkasında bir kişinin olduğu ve henüz yeni kurulan, henüz komünitenin oluşmadığı bir dağıtım kullanmak istemem. Dolayısıyla başka bir şey kullanayım dedim. Sonra CachyOS geldi aklıma. CachyOS'un hem aynı zamanda işte kernel farklılıkları hem de paketleri farklı derlemesi işlemci tipine göre beni cezbetti. Dolayısıyla CachyOS'e geçtim yani.